Küresel iklim krizi ve kuraklıktan dünyanın en önemli mavi yolculuk rotasında yer alan ve her yıl binlerce yerli ve yabancı turistin ziyaret ettiği Gökova Körfezi Havzası'nda yer alan çam ağaçları fizyolojik kuraklığın etkisinde kalarak kurumaya başladı. Son iki yıldır devam eden kuraklıktan etkilenen Akbük koyundaki binlerce kızılçam ağacı yer yer kurumaya başladı. Temmuz ayında başlayan orman yangınlarından etkilenmeyen Milas ve Marmaris arasında kalan Gökova Körfezi'ndeki Akbük koyunda zengin toprak ortamı bulunmayan kayaç zemin üzerindeki kızılçam ağaçlarının kurumaya başlaması sonrası Muğla Orman Bölge Müdürlüğü harekete geçti. Yaz aylarında nem oranının yüzde onun altına düşmesi, yağış olmaması nedeniyle sudan mahrum kalan kızılçam ağaçlarının kurumaya başlaması üzerine Muğla Orman Bölge Müdürlüğü ekipleri kuruyan ağaçların yanındaki yeşil kızılçam ağaçlarının etkilenmemesi için kesim çalışması yapacak.